Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Abidin'in zor süreci diyebiliriz. Biliyorsunuz Kaya ve Suna nikahlanma kararı verdiler ve bu da en çok Abidin'i üzdü diyebiliriz. Biliyorsunuz önceki bölümlerde Abidin ve Suna arasında bir takım yakınlaşma gerçekleşmişti. Daha sonra ise olaylar olduğu için ikisi bir türlü birleşememişti. Bizler de Abidin ve Suna birleşsin istiyorduk aslında arkadaşlar ama Kaya'nın gelmesiyle birlikte ortalık adeta birbirine karıştı diyebiliriz. Kimler Suna ile Kaya değil de Abidin birlikte olsun, evlensin istiyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz ama maalesef ki arkadaşlar Abidin'e bu sezonda mutluluk yazılmadı diyebiliriz. İlerleyen bölümlerde Abidin içinde arkadaşlar yeni bir hizmetçi geldi biliyorsunuz ve hizmetçi ile Abidin arasında bir takım bir şeyler olma ihtimali var. Çünkü hizmetçinin Abidin'e bakışları hiç de öyle bir bakış değildi diyebiliriz. Aralarında önceki yeni bölümlerde bir takım şeyler gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Kimler Abidin mutlu olsun istiyor, videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Yalı Çapkını dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.